Abi. Mikrofonu açsınlar. Beni üzmesinler.
Ya pisti tanımıyor. Yarışmayacağını herhalde. İlginç bir şeyler oluyor.
Ozan Bildemir, Ömer Özfidan, Ready Box.
Onur sen mi yarışıyorsun? Kimde?
Bir dakika, Murat Çalışır 73.
Hocam soyadını yanlış söylenir ya.
İsmail Yücel. Murat Çalışır gitti. 91 numara İsmail Yücel. Hakemler. Hazır. Başla.
Abi bekleme hemen ya. Çok geç kalıyorsun. Zaten yap.
Kaç atacak?
Hocam 3 loop, 3 tono, 1 loop. 5 kere.
5 iş.
Hadi bonus İsmail abi.
Ne oldu? Planör yapmadı.
Tamam, şimdi yok şey şimdi. Şuraya hocam touch and go yapacak. Hocam şu çizgi bonus, şu iki çizgi mecburi.
Bonusun yok abi. Planörde var bonus.
Öyle mi? Tırman!
Abi bu kaybolur ha, söyleyeyim.
Kaybet uçağı, kaybet.
Harbi mi? Daha 10 saniye olmadı, nerede baksana.
Çık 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 çık. TürkSat'a ulaş.
TürkSat 1C. Elektrikler çöküyor ama bak. Benimki de çöküyor böyle.
Öyle mi ya?
Tam tersi olmasa abi ekstra çöküyor.
Arada bir
Kim duyacak değil mi? Elektrik
Eline bakıyor abi.
Arada bir
Bak şu an dört çeksin bakmıyor. Yerden dönüyor. Çöküyor gördün mü? Bak ama böyle çöküyor. O ne yazıyor ki abi? Bak gördün mü? Dümdüz gidiyor ama çöke çöke.
Yine de güzel ya. Süre olarak fena değil yani.
Yetişir. Yetişir.
Çek biraz.
Çek, çek. Piste gir. Ne yaptın ya? İnsan arada bir gazı açar be.
Ne oldu? Değmeyince ne oluyor? Puan mı?
Neler oluyor herhalde?
Yoksa faul puanı.
Şu iki çizginin, şu çizginin içine girmesi lazım hocam.
Okan Cindemir.
Arada bir gaz atsana. Ne bakması ya? Barış'ı boşuna mı verdik yanına senin? Hoca bakmıyor, orada gazı açacaksın. Bu kadar öğrettik sana ya. Hayret bir şey.
Abi o çizgiyi kim çizdi?
O yanındaki de bakıyor havaya.
Serkan'a dediler ki öbür tarafa çizdi ya.
Barış sen niye uçağa bakıyorsun? Sen hocaya bakacaksın. O arada gaz açacaksın, dürteceksin.
95 numara.
Bunlar ne?
Ne bakayım Okan abi.
Aldın yanına bir adam. İkiniz de bir